Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı son yirmi dört saat içerisinde toplam on teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Milli Savunma Bakanlığı son yirmi dört saatte P K K'lı on teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlıktan yapılan açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin teröristlerle mücadelesinin başarıyla devam ettiği vurgulandı. Açıklamada son yirmi dört saat içerisinde toplam on terörist etkisiz hale getirildi. Operasyonlarımız her türlü hava ve arazi şartlarında kesintisiz sürdürülecektir ifadelerine yer verildi.